Kick'te nasıl ban yenir? Gün dört.
Beş kişidir canım.
Abi çık bir çıksaydım lan.
Canım diyor ya.
Beş kişiler.
Bu el verilmez abi. Ah, Sejo tek yemese de olur. otuz canı vardı.
Kusura bakma benim.
İki mermi de şey Sage'in de.
Söyleyeyim.
Triplere bak.
Tavrım böyle bir.
Allah'ım ya, konsept olmasa da
Abi benim
konsept olmasa bile ben bununla uğraşırdım ya.
Sen de gidebilirsin rahat, onu demeye çalışıyorum.
Bura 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 bura.
Oğlum diyor bir de.
Ya Boris bir siktir git şu chatten sen ya.
<laughs>
Allah Allah.
O zaman ama çok sıcak.
Tamam ya bebeğim, şeyde Ekim'de gideriz, ayıp ediyorsun.
Bu çocuk benim bu arada. Neyse, amacımız kalıcı ban yemek. O yüzden bir beş dakika sonra flörtümüz devam edecek.
Tabii.
Heh, bitti beş dakika.
Arkana bak.
Ee, şöyle bir şey yazalım bakalım ne olacak. Kesin delir.
Senin canın değil tamam. Oğlum değilsin tamam.
Kanka ben seni oğlum.
Aa!
Gönder. Kimse sana canım demiyor ya.
Arkadaşlar bu arada takipçi sayısı <laughs> Öleceksin tabi, sen beni bir görsen var ya.
Öldük ya canım demek için.
Nelerle uğraşıyorsun?
Küçük duruyorsun.
Küçük mü duruyorum?